Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Car Parking oynuyoruz.
E
Yanımda da e, en küçük kuzenim olan Roni var, değil mi?
evet.
Şimdi şöyle arabamız var bir tane.
Evet.
Şimdi bir sürüşümüze başlayalım.
Evet. Sürüşümüze başlayalım.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı.
Like da atın.
Evet.
Hype da atın.
Evet. Hem, hem de aşağıdaki düğmeye de basın.
Hı hı. Sürekli hadi. Donuyor.
Bizim arabamız arkadaşlar, bizim arabamız çok hızlı.
Uy, çok iyi drift attım. Bir dakika. Gördün mü?
Gördü, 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 gördü arkadaş. Gördünüz mü arkadaşlar?
Evet, çok iyi drift attık. Uf.
Hadi yağıyor değil mi?
Evet, kar ya. Dur, kara girdik yanlışlıkla. Şöyle. D'yi alacağız. Car Parking sevenler varsa yorumlara yazsın.
Evet.
Yorumları her zaman okuyoruz.
Evet. Doğru. Doğru, her zaman okuyoruz.
Ve kalp atıyoruz.
Evet. Ve kayıp atıyoruz.
Ya şuradan bir çıkaramadım ya.
Evet.
Ama sen de hep evet deyip duruyorum. Şu, şu görüş açısı iyi.
Ev, arkadaş, evimize gidiyoruz değil mi?
Ha. Hı hı.
Evimiz yukarıda bizim.
Evet. Uf.
Bir tane araba salak mı?
Çal çalamıyoruz ki. Bak, trafik yaptık burada. Ya ben trafiki sıfır yapacağım ya. Daha iyi.
Evet.
Hop. Olmadı ya.
Araş, sen benim bebeklik zamanlarımı hatırlıyor musun?
Heh. Evet.
Kırdık.
Evet. Uy.
Biz evimiz arkadaşlar, biz evimize gidiyoruz şimdi. Market, markete değil, evimize.
Arkadaşlar beni duymadan bir şey diyeceğim size. Bizim evimiz yok.
Evet.
Duydun mu lan sen?
Hayır.
Uf.
Uy.
Ya şu taş düştü.
Ta, ta, yazı, şu taş düştü.
Şöyle.
Şu Mar Mario'yu Mario'yu yürüyüşene.
Evet arkadaşlar. E, benden bir yaş büyük bir kuzenim var.
Evet abi.
Adı Bejan.
Evet.
Kanalın adı da büyük harflerle beş sıfır sıfır iki. Ona da abone olun.
Evet.
Çok güzel videoları vardır.
Evet.
İzlemeyi.
Çok güzel bir video vardır. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet. Şöyle
Şöyle adamları da ezelim bari.
adamlar yola gelse ez- <gasps> Uf.
Evimize gelmeyin.
Uf, nasıl döndü?
Evim, ev, bizim evim ara
Uf, arabaya bak, çarpa çarpa nasıl yapmışız. Değil mi? Çok komik önü.
arkadaşlar. Şimdi bizim evimiz uzak.
Yok. Yok ki bizim evimizde. Sen bu oyunu bilmiyorsun. Şöyle. Aa, adamı ezek.
Evet, adam yiyecek.
Ya gitti ya.
Yani arkada bir tane, arkada bir tane var.
Bir dakika.
Arkada bir tane var. O da, o da,
Gördüm gördüm. Ya şu ekranı bir karışmasa car parking.
o da, o da adam, o da adam.
Biliyorum. Hop, içinden geçtik lan, nasıl oluyor? Değil mi?
Evet.
Nasıl oluyor bu?
Şimdi bas gaza. Bas gaza aşkım, bas gaza.
Başkaca, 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 başka.
Hop. Drift'i gördün. Araba, araba gitti ama iyi drift attık. Arabanın önüne gitti.
Arabanın önü kırıldı hem de.
Evet, farları gitti falan. Çok hızlı sürüyorum. Biraz yavaşlayayım. Bak şimdi ne olacak? Olmadı bir dakika. Neyse boşver.
Vun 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 vun.
Uli.
Uyu. Arkadaşlar biz şimdi evimize gidiyoruz.
Evimiz yok diyorum Roni. Ya. Abi bir tane adam var. Önüne baksana, çok güzel.
Evet.
<laughs>
Çok güzel önü arkadaşlar.
Arkası kötü. Önü güzel.
Evet. Hem de kapıları da güzel.
Hayır, kapıları kötü.
Camları.
Camları da kötü. Sadece önü iyi.
Altı.
Ne? Altı, altı.
Evet.
Altı da kötü.
İyi.
Bilmiyorum.
Bu on öyle mi?
Hı hı, bu oyun öyle. Çarparsan güzel oluyor. Şöyle arabamızı sürek.
Bizim sadece bizim marketimiz var değil mi?
Evet arkadaşlar. Bu arada hedefimiz yirmi abone. yirmi abone olursak arkadaşım Yaşar'ı yani büyük harflerle birleşik araba editörü geçmiş olacağız.
Evet.
Zaten çok iyi videosu yok.
Evet.
Uy, kaç, kaç bas basıyoruz? Bakın arkadaşlar.
Uy.
Oha!
Oha.
Geriye gidebiliyoruz mu? Çok hızlı gitmenin zararı olacak. Hah, gittik. Tekeri gitti ha.
Yavaş.
Tekeri gitti gibi. Yok, gitmemiş. Ama önü <laughs> bayağı gitti.
Çok, çok Araba alsana bir, bir yerden.
Hı.
Araba alsana.
Araba bir sonraki videoda alırız.
Evet. Ben de öyle, öyle düşündüm.
Şöyle bayağı basak.
Yavaş.
Sonra Vakkas vakkası, vilala vilala vakkası. Ya burada sıkıştık biz.
Umaga, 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 umaga,
Ya şu car parking ekranı şey yapmasa düzgün gideceğiz de.
umaga, gu. Evet.
Bejan, Bejan bizi hiç geçemez değil mi? Bejo sıfır iki yani. Bejo sıfır sıfır iki. Ya beş büyük harflerle beş sıfır sıfır iki.
Biz, bizim abi, abi, abi hızlı mı?
Bejan'ın arabası yok ki. Sadece Toros var bu oyunda. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Tonu.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Değil mi Roni?
Evet.
Görüşürüz desene hadi.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.